Sahte olmak istemek başka, sahte iyi olmak başka. Bazı insanlar kendilerine karşı dürüst değil. Bunlar sahte insanlar. Lifehack'e göre sahte iyi insanlar açıkça kötü olanlardan beterdir. Sahte iyi insanlar gerçekte olmadıkları halde iyi gibi davrananlar. Senden bir şeyler almak için yanındalar. Her hareketlerinin arkasında bir gündem var. Çıkarları bitince hemen saf değiştirirler. Hırslı olmak güzel bir şey, şüphesiz. Ama insanları kullanmak sırf ilerlemek için kötüdür. Bazen her şeyi istediğimizi anlıyorum. Yani kim istemez ki? Hırs ve bencillik arasındaki ince çizgiyi aşmamalıyız. İnsanlar araç değil, insandır. Sahte iyi birinin kurbanı olduğunu nasıl anlarsın? Ya da sen mi öyle biri oldun? Sahte iyi insanların on işaretini görmek için izleyin. Yeniyseniz bu tür harika videolar için kanalımıza abone olun. Birin sözleri ve eylemleri uyuşmaz. Bu tür insanlar çok konuşkandır. O kadar çok konuşurlar ki dediklerine inanabilirsiniz. Ama dikkatli olursanız eylemlerinin ne kadar farklı olduğunu görürsünüz. Sahte iyi biri tutkunuzu sorup sonra gözle görülür şekilde sıkılabilir. Bazıları konu ilgilerini çekmese de karşısındakini anlamaya çalışır. Onlar da çok güzel şeyler söyleyebilirler. Masumlar tuzaklarına düşer ama davranışlarında ele veren şeyler vardır. Çok söz verirler ama nadiren yerine getirirler. Bu doğal çünkü amaç sadece yardımsever görünmektir. Sözlerini sürekli tutmadıklarında insanlar sonunda gerçeği anlar. Sonuçta kötü haberler iyi haberlerden daha hızlı yayılır. Öğrendiklerinde onu sahte arkadaş olarak etiketler ve hak ettiğini alır. iki. İnsanları memnun ederler. Sahte iyi kişiler sevilmek ister. Genelde gizli amaçları vardır ve ne yazık ki insanlar bunu anlar. İnsanlar bunu fark ettiğinde doğal olarak o kişiden uzaklaşır. Böyle biriyle arkadaş olan kişi gerçekten çok şanssız olur. Sahte iyi bir insan size resmen kur yapar. Her gün iltifat eder, gülümser ve hoşlanmanız için elinizi sıkar. Gerçek isteklerini söyleyene dek samimi olduklarını sanabilirsiniz. Bazen bir kişinin iletişim bilgisi gibi ufak bir iyilik ister, sonra kaybolur. Hatta sizden seçimde onları desteklemenizi isteyebilirler. Birçok politikacı bu şekilde davranır. İyi insanlar ilgi ve nezaket gösterir, düşüncelerini açıkça söyler. İnsanları kendilerine benzetmeye çalışmaz, hep kendilerine bakarlar. üç üç. Dikkat çekmek isterler. Sahte iyi insanlar ilgi odağı olmayı sever. Sadece gülmek için başkalarını alay konusu yapabilirler.
Başarılarından bahsederken diğerlerini küçümserler. Toplumun onayı onlar için her şeydir. Bu aslında işlevsiz bir bakış açısıdır çünkü insanların fikirleri sonuçta pek önemli değildir. Çoğu başarılı insan kamuoyunu görmezden gelir. İnsanlar anlamadıkları şeyi nadiren destekler. Göreviniz hedeflerinize ulaşmak, başkalarına kendinizi anlatmak değil. Dikkat çekmek iyidir. Dikkat çekerseniz etkiniz olur ama niyet önemlidir. Amacınız sadece dikkat çekmekse onu kazanıp kaybedersiniz. Ama bir amaç için dikkat çekiyorsanız hedefe odaklanıp ilgiyi sürdürürsünüz. Sahte iyi insanlar dikkat çekmek için her şeyi yapar. Kalabalığın onayı için can atarlar. Bunu yapanlar kendi başına olanlardan daha güvensizdir. Bu tür insanlarla takılmamalısın. Kendi başına olmak daha iyidir. Tutarlılıktan yoksundurlar. Sahte iyi insanlar kendileri olmadıkları için davranışlarında tutarsız olurlar. Hepsi onlar için bir oyundur. Zamanla bu oyun yıpranmaya başlar. Sergiledikleri kişiliği unutup farklı kişiliklere bürünebilirler. Bu, gerçek yüzlerinin ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu tür insanlar genellikle çok korkarlar. Reddedilme korkusuyla kendileri yerine başkalarının istediği kişi olmaya çalışırlar. Böyle biriyle vakit geçirmek ruh sağlığına zararlıdır. Sana yaklaşıp kendi amaçları için seni kullanabilirler. Amaçlarına ulaştıktan sonra seni terk ederlerse üzülürsün. En iyisi baştan bu ilişkiye hiç girmemektir. Peki, sahte iyi insanları nasıl ayırt edebilirsin? Aslında oldukça basit. Dikkatli dinliyormuş gibi yaparken önemli şeyleri söyleyin. Sonra bilgiyi geri vermelerini sağlayacak sorular sorun. Hatırlayamazlarsa bu bir işarettir. Mesela bir arkadaş en yakın dostunun annesini kaybettiğini bir haftada unutmaz. Manipülatif ve yargılayıcıdırlar. Sahte iyi insanlar amaçlarına ulaşmak için başkalarını araç olarak kullanır. İnsanları güvende hissettirmeyi bilirler, bu yüzden fark edilmeden uzun süre idare ederler. Başkalarını manipüle eden kişi iyi biri değildir. Hep gerçekten istediğiniz şeyleri yapın, ikna edildiğiniz şeyleri değil. Böylece manipüle edilme olasılığınızı azaltırsınız.
Sadece güçlü insanlara saygı duyarlar. Nazik görünüp garson, resepsiyonist ve temizlikçilere kaba davranan biriyle karşılaştınız mı? Böyle insanlardan uzak durun. Onlar sahte iyi insanlar. Sahte iyi insanlar mecbur oldukları kişilere iyi davranır. Hepsi onlar için bir gündem. Sizi önemsiz gördüklerinde gerçek yüzlerini gösterirler. Saygısızlık. Özgüvenli insanlar üstün oldukları kişileri küçümsemez. Gerçekten iyi insanlar herkese karşı iyidir. Arkadaşınız size iyi, başkalarına kötüyse sahte olabilir. Bir erkeğin gerçek karakteri hizmetçi ve köpeğine davranışında gizlidir. Sahte iyi insanlar nüfuzlu kişileri memnun etmek için rol yapar. Zeki insanlar bunu sezer, bazıları içgüdüsel olarak anlar. Onlar gösterişçi ve patolojik yalancılardır. Sahte iyi insanlar örtbas etmek için yalan söyler. Utanmazlar. Çünkü hiç gerçek olmadılar. Az şeyi abartır. Olmayanlar hakkında yalan söylerler. Bu tür insanlar için görünüş çok önemlidir. Gerekirse yalanla bile imajlarını korumaya çalışırlar. İnanın ya da inanmayın, bu insanlardan uzak durun. Dostlukları genellikle bir amaca hizmet eder. Kullanılmış hissetmek istemiyor. Sadece bir şey istediklerinde iyi davranırlar. Bu insanlar istediğini elde etmek için çok çaba harcarlar. Genellikle bunu açıkça söylemezler. Hedeflerine ulaşmak için aylarca plan yapabilirler. Onlara duygusal olarak bağlanabilirsiniz. Bu durumda bağınızı kullanıp istediklerini yaptırabilirler. Örnek: bir erkek sadece yatmak için bir kıza yaklaşır. İstediğini açıkça söylemesi aylar alabilir. Sahte oldukları yüzlerinden belli olmaz. Bu tür insanlardan uzak durun. dokuz. Cömertçe verirler. Sahte iyi insanlar verme şekilleriyle şaşırtabilir. Karşılıksız vermedikleri için çok cömerttirler. Bin lira verip istemezler ama zamanı gelince beklerler. Her sahte iyi kişi sonunda amacını gerçekleştirir. Bu sadece zaman meselesi. Size ne kadar çok verirlerse isteklerini yerine getirme zorunluluğu o kadar artar. Aslında yapmaman en iyisi. on. Başkalarını her zaman takdir etmezler. Üstün görünmek için başkalarının başarılarını eleştirebilirler. Bu, sahte iyi insanların hakimiyetini koruma yöntemidir. Böylece dikkati kişiden kendilerine çekerler. Sonuçta onlar ilgi düşkünüdür. Bu, diğerlerinin onları daha iyi ve arkadaş olmaya değer görmesini sağlar. Bu, her zaman bir amaç taşır. Samimi insanlar mükemmel olmasa da çabaları takdir eder.
İlk denemeler kusursuz olmaz ama başarı cesaretle başlar, derler.